Orta Çizgi ekranlarına hoş geldiniz. Gold Car'ın katkılarıyla gerçekleştirilen yayınımızda sizlerle birlikteyiz. Yanımda her zaman olduğu gibi sevgili Murat Özen var. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Serkan'cığım, nasılsın?
Aslında hala sinirler bozuk.
Bugün siyah beyaz giyinmişiz.
Evet, bugün çok önceden planlamışız gibi olmuş. İşte kalplerimiz bir.
Evet ama çok bir şey söyleyeyim mi? Sana beyaz çok yakışmış Serkan.
Çok teşekkür ederim abi. Sana da siyah...
Vallahi sen bu arada bir yüzüne nur geldi. Bir yakışıklı görüyorum seni Serkan ya.
<laughs> Estağfurullah abi. Senle birlikteyiz ya, ondandır.
Ramazan yaramış sana.
Ramazan yaradı bana.
Evet maşallah maşallah.
Ramazan yaradı. Abi hızlıca Antep maçıyla başlayalım istiyorum. Hakem faciasına geleceğiz. Yabancı hakemi konuşacağız ama ilk önce hoca tercihleriyle başlayalım. İlk 11'i nasıl buldun?
Serkan, ben artık bu konuda şöyle bir açıklama yapayım sana. Bizim şu anda camia olarak gündemimiz Antep maçı değil.
Hı hı.
Antep maçını geçelim abi.
Tamam.
Konuşmayalım Antep maçını. Yani Antep maçını neyini konuşacağız? Kötü futbol, kötü oyun, berbat bir hakem. Yani Sayın Hacı Osmanoğlu diyor ki ben Türk hakemleriyle ligi bitireceğim. Ya Sayın Hacı Osmanoğlu, ben seçim döneminde Haber Global olsun, sosyal medya hesaplarım olsun, YouTube hesabım olsun.
Destekledim.
Sizle de birebir görüştüm biliyorsunuz bir arkadaşımız vasıtasıyla. Hep destek veren bir insan oldum. Bir futbol sever oldum, bir Beşiktaş taraftarı oldum. Sen bizi çok pişman ettin Sayın Hacı Osmanoğlu. Sen beni çok pişman ettin. Kendimle savaşıyorum şu anda. Yani bu hakemlerin neyine güveneceksin? Ya bir tane VAR hakemi getiriyorsunuz yabancı. Almanya'da, Bundesliga liginde Almanya'da adamın maçı yok.
Bundesliga'da maçı yok adamın ya.
Bu adamı Beşiktaş maçına VAR hakemi olarak koyuyorsunuz. Burası stajyer yeri mi ya Türkiye Ligi?
Bundesliga 2'de bile yalnızca 18 maç yönetmiş. İkinci ligde bile.
Ya böyle bir rezillik var mı? Ya özellikle şu Immobile'nin pozisyonunu alın. Bütün hakemlere ders olarak izletin. Ya böyle bir rezil karar olamaz. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Bu hakemlerle bu lig nasıl bitecek? Ya biz iyi oynamışız, kötü oynamışız. Biz bunu kendi camiamız olarak çözebiliriz. Konuşabiliriz, eleştirebiliriz. Bunlardan yana sıkıntı yok. Ben Solskjaer Hoca'yı eleştiririm, işte ne bileyim oradan Chamberlain'i eleştiririm. Bunlar bizim kendi şahsi problemlerimiz, camianın problemleri bunlar. Ama siz bu problemin içine öyle bir problem sokuyorsunuz ki camia olarak biz futbol takımına değil tamamen size odaklanmak zorunda kalıyoruz. Hakemlere odaklanmak zorunda kalıyoruz. Yani şu hakemle alakalı verilecek olan puanlamayı çok merak ediyorum. Bu hakemle ilgili vereceğiniz kararı çok merak ediyorum.
VAR kayıtlarını merak ediyoruz.
Haftaya maç yönetecek mi? VAR kayıtlarını acayip merak ediyorum. Mesela bu Immobile'nin pozisyonu gösterildi mi? Orada konuşma gerçekleşti mi?
Bir de çok net şöyle direkt de bir hareketi oldu İtiraza gelenlere.
Yani ne konuşuldu orada? Neler yapıldı?
Ya yayıncı kuruluşa da geleceğim. Yayıncı kuruluşa ilgili açıklamalarım olacak.
Acaba VAR'daki hakem Almanca konuştu da Zorbay Küçük mü anlamadı?
Belki de yani olabilir. Yani belki de Zorbay Küçük'ün sadece anladığı şey Danke schön bitti schön'dür. Yani o kadar iki kelimeyi ben de biliyorum Almanca'da.
Olabilir.
Yani nasıl bu hakemlere güvenebilirsin Sayın Hacı Osmanoğlu? Ben hala inanamıyorum. Türkiye'de Türk hakemleri rezalet bir performans ortaya koyuyor. Zaten Beşiktaş tribünleri de gerekli tepkiyi koydular.
Derbide Türk hakem istemiyoruz diye inledi tribünler Dolmabahçe'de.
Çok büyük tepki vardı. Ben her zaman şunu söylüyorum. Beşiktaş taraftarı her zaman herkese hak ettiği muameleyi gösterir. Şu anda Sayın Hacı Osmanoğlu Beşiktaş taraftarı yabancı hakem istiyor. Sizin yönetim kurulunuz içinde de yabancı hakem isteyenler var biliyorum. Geçtiğimiz günlerde bir iftardaydık.
İsim de söyleyebiliriz direkt. Çoğu düştü.
İsmail'in Beşiktaş tribün liderine İsmail ve Viaport Kartal Yuvası'ndan Volkan'ın bir iftarı vardı.
Hı hı.
Sağ olsun davet ettiler. Onlara katıldık. Allah kabul etsin iftarlarını.
Amin.
Orada Sayın Mecnun Otyakmaz da geldi, masamıza oturdu, sohbet etti. Çok güzel bir insan, sıcakkanlı bir insan. Onunla da konuştuk bu konuyu.
Yine Ceyhun Kazancı'nın da istediği yönünde haberler çıkıyor.
Ceyhun abiyle de konuştum. Sordum. Yani şu anda TFF'nin yönetiminde yabancı hakem olması gerektiğini savunan çok insan var.
Hı hı.
Ama herkeste tek bir cevap var. Sayın Başkan'ın vereceği karar.
Son karar başkanım. Tabii ki.
Ya Sayın Başkan, lütfen yabancı hakemle şu maçı çıkartın. Siz adalete inanan bir insansınız. Sizin adaletli olduğunuzu düşündüğümüz için size destek verdik. Lütfen bizi pişman etmeyin daha fazla. Skor ne olursa olsun Galatasaray derbisini. Biz istersek 5 yiyelim, 4 atalım. Problem değil. Ama biz en azından hakem konusunda bizim kendi tercihimiz kardeşim diyebilelim. Çünkü siz Fenerbahçe ve Galatasaray maçında bu ayrıcalığı tanıdınız.
Bu ayrıcalığı tanıdıysanız.
Sizinki artık ayrıcalığın ötesine geçti. Sizinki zorunluluk. Siz bu zorunluluğu Beşiktaş camiasına karşı yapmak zorundasınız Sayın Başkan. Ben bir karar aldım. O ani gelişen bir karardı. Bu karardan pişmanım diyemezsiniz. Sizin öyle bir lüksünüz yok Sayın Başkan.
Çünkü bu kararı bir kere aldınız. Ya burada zaten şöyle bir durum var abi. Fenerbahçe camiası, Galatasaray camiası bu konuyu dile getirdi. Hakem geldi, burada maçı yönetti. İyi de bir maç yönetti.
Müthiş maç yönetti.
E şimdi burada koskoca 122 yıllık camia hiç söylediğinin bir kıymeti yok mu?
İşte Samsunspor da istiyormuş.
Galatasaray'dan Fenerbahçe'den ne farkı var bunların yani?
Trabzonspor da istiyormuş. Ya bütün kulüpler isteyebilir. Çünkü bunun kapısını siz açtınız Sayın Başkan.
Aynen öyle.
Bunu siz açtınız. Siz emsal teşkil eden bir hareket yaptınız.
Bu kararı verdiniz, aynen öyle.
Ve Beşiktaş camiası olarak ben Beşiktaş taraftarıyım. Beşiktaş Kulübü kongre üyesiyim. Ben sizden çok doğal olarak bir futbol sever olarak bir Beşiktaş taraftarı olarak bize de bu hakkı tanımanızı istiyoruz. Ya Beşiktaş Kulübü yazı yazıyor. Ya 48 saat geçiyor hala cevap yok.
Neyin cevabı yok? Ya karşınızda koskoca Beşiktaş camiası var. Ya ben dün Sayın Başkan Serdal Adalı ile yazıştım. Dedim başkan bir cevap var mı dedim. Türkiye Futbol Federasyonu.
Hı hı.
Hayır Murat yok dedi. Yani Beşiktaş camiasını bu kadar bekletemezsiniz ya.
Bir de neden çekiniyorlar? Mesela yoksa yok, varsa var. Bir cevap verin.
Galatasaray camiasından çekiniyorlar bence.
Ama senelerdir zaten Süper Lig'de Galatasaray camiasının keyfine göre verilen kararlarla hareket ediliyor. Biz bu Türkiye Futbol Federasyonu'ndan az önce dediğin gibi abi bazı şeylerin değişmesi için çok umutluyduk.
Evet.
Yine mi aynı şeyleri yaşayacağız?
Daha beterini yaşıyoruz şu anda. En azından emsal teşkil eden bir hareketi Beşiktaş camiasına karşı uygulamıyorlar. Umarım Sayın Hacı Osmanoğlu bu kararından vazgeçer. Çünkü dün Türkiye Futbol Federasyonu'nda bir toplantı olmuş.
İnşallah.
Onunla ilgili bilgiyi de vereyim.
Hı hı.
Gündem maddesi yabancı hakem konusu değilmiş. Yani şu an
Ne mesela şey mi?
Türkiye'nin en çok odaklandığı derbi, Türkiye'nin şu anda en çok tartışılan konusu hakem konusu ve Türkiye Futbol Federasyonu'nda yabancı hakem konusu gündem maddesi değil. Evet konuşulmuş.
Ama gündem maddeleri arasında yer almıyor.
Konuşulmuş. Sayın Hacı Osmanoğlu yerli hoca konusunda, yerli hakem konusunda ısrarını dile getirmiş.
Israrını dile getirmiş.
Bu konuda hamle yapmak istediğini dile getirmiş ama herhangi bir şekilde yönetim kurulu içerisinde bir oylama yapılmamış Serkan. Yani orada işte yabancı hakem isteyenler el kaldırsın gibi muhabbetler dönmemiş. Sayın Hacı Osmanoğlu yabancı hakem konusundaki, Türk hakem konusundaki tavrını ortaya koymuş ve masadan kalkılmış. Yani eğer tek taraflı bir düşünce varsa, yani Merkez Türkiye Futbol Federasyonu Başkanıysa
Hı hı.
orada yönetim kurulunda görev yapan herkesi istifaya davet ediyorum.
Ben çok net söylüyorum abi. Ben dün maçın ardından da söyledim.
Çıkın istifa edin.
Özellikle Zorbay Küçük'ün dünkü yönetiminden sonra hani Beşiktaş taraftarları derbide Türk hakem istemiyoruz tezahüratı yaptı. Sonrasında Zorbay Küçük inadına bir yönetim sergiledi. 3 tane kırmızı kartı vermedi. Maçın kaderiyle oynadı ya. Bunun üstüne federasyon halen Beşiktaş'ın oynayacağı derbi karşılaşmalarında, bunu yalnızca Galatasaray maçı için de söylemiyorum, yabancı hakem getirmezse kendi sonunu getirir. İstifaya kadar da gider bu yol.
Gider camia olarak mutlaka istifa davetinde bulunmalıyız. Buradan Sayın Başkan Serdal Adalı'ya sesleniyorum. Sayın Başkan, eğer Türkiye Futbol Federasyonu size herhangi bir geri dönüş yapmadan siz de bizler gibi haberi resmi internet sitesinden öğrenirseniz lütfen Beşiktaş camiası olarak, Beşiktaş Kulübü'nün şu andaki lideri olarak Türkiye Futbol Federasyonu istifaya davet edin. Bunun sonucu ne olursa olsun. Ne yapabilecekler ki? Zaten şampiyon olma ihtimalimiz yok şu anda.
Hı hı.
Yok. En azından camianın bir refleks göstermesine izin verin. Hamle yapın. Türkiye Futbol Federasyonu'nu istifaya davet edin. Bizler sonuna kadar sizin arkanızda duracağız. Çünkü Beşiktaş camiası, Beşiktaş Kulübü Bu kadar ikinci, neye derler onu artık böyle?
İkinci, üçüncü plana atılmayı hak etmiyor.
İkinci, üçüncü plana atılacak bir camia değil. Böyle bir dünya yok. Sen 48 saat boyunca Beşiktaş Kulübü'nün sana yazmış olduğu resmi evrağa nasıl cevap vermezsin Türkiye Futbol Federasyonu ya? Galatasaray Kulübü herhangi bir şey yazdığında her yerden açıklama yapıyorsunuz ya. Her yerden açıklama yapıyorsunuz. Nasıl cevap vermezsiniz? Neyi bekliyorsunuz? Maç günü mü cevap vereceksiniz? Hakem açıklamadan yarım saat önce mi cevap vereceksiniz? Veya neyin karar aşamasındasınız? Bakın Sayın Hacı Osmanoğlu, karar aşaması yok. Mantık yok. Sizin yapmış olduğunuz emsal bir hareket var. Kanunda da bu geçerli.
Ya durup dururken bir talepte bulunmuyor ki Beşiktaş camiası.
Mahkemeye de gitsen, ya mahkemeye de gitseniz emsal teşkil eden her şeyde hakim bey veya hakim hanım sizi haklı görüyor.
Evet.
Emsal var önümüzde diyor. Yani bunun artık hiçbir mantıklı açıklaması olamaz Sayın Hacı Osmanoğlu. Bakın sizi gerçekten seven biri olarak söylüyorum bunları ve sizi destekleyen biri olarak söylüyorum. Yani Türkiye Futbol Federasyonu seçimlerinde bütün Haber Global'de bütün yayınlarım duruyor. Sizle ilgili açıklamalar yaptım.
Burada da var.
Burada da var.
Burada da var. Tabii.
Sayın Mehmet Büyükekşi'nin ayrılması gerektiğini, Hacı Osmanoğlu'nun adaletli bir insan olduğunu bütün yayınlarımda vurguladım. En azından sizlere inanan, sizlere güvenen birilerini mahcup etmeyin. Mahcup etmeyin ya. Koca Beşiktaş camiası bu Sayın Hacı Osmanoğlu. Sen Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye onay verdiğin bir süreçte ben canım sıkıldı, ben hakemlerime güveniyorum dersen bu camia seni istifaya davet eder. Bu camia sana tribünlerde tepki gösterir. Bu camia gittiğin her yerde tepki gösterir. Beşiktaşların olduğu her ortamda tepki görürsün. Lütfen adaletli olun. Biz Galatasaray'ı yeneriz, yeniliriz. Bunlar çok ayrı şeyler ama siz lütfen size yakışanı yapın ve Beşiktaş Galatasaray derbisine yabancı hakem atayın. Fenerbahçe Galatasaray derbisinin hakemini aynı şekilde gidin ikna edin. Beşiktaş maçına hakem olarak koyun. VAR konusunda zaten gerekeni söyledik. Stajyer VAR'ları artık şu maçlara, Beşiktaş maçlarına koymayın. Yani şu Immobile'nin pozisyonu skandal.
Abi bu arada ya hiçbir maça koymayın. Ya gerçekten Almanya'da Bundesliga seviyesinde bile maç yönetmemiş, kariyeri boyunca maç yönetmemiş bir hakem neyin tartısıyla, neyin düşünerek buraya getirildi? Yani biz zaten Türk hakemlerinden şikayetçi olduğumuz için kaliteli hakem gelsin diye bu yabancı hakem furyası çıktı. VAR artık yabancı olacak dendi. Üçüncü sınıf VAR hakemi buraya geldikten sonra bu kararın ne anlamı var?
Evet, maalesef böyle ve bütün bu süreçler maalesef Beşiktaş camiasının başına geliyor. Yani Türkiye Futbol Federasyonu bir madde çıkartıyor. Beşiktaş futbolcuya özel. Caner Erkin olayı.
Caner Erkin'e.
Ceza alıyor.
Sonra o karar değiştiriliyor hemen.
Ceza alındıktan sonra karar tekrar eski haline döndürülüyor. Yani bu ülke futbolunda bütün her şey Beşiktaş camiasına ters bir şekilde uygulanıyor. Ya gerçekten bak böyle düşünüyorum. Yani aklımın almadığı şeyler var ya. Yani aklımın almadığı şeyler var. Sen Fenerbahçe Galatasaray derbisine yabancı hakem atayıp daha sonra biz yerli hakemlerimize güveniyoruz. Türk hakemlerimize güveniyoruz. Beşiktaş Galatasaray derbisinde Türk hakem olmasından yanayım diyemezsin Sayın Hacı Osmanoğlu. Bu hakkın maalesef yok. Evet, Türk futbolunun patronu sensin ama Allah katında hesap veremezsiniz. Bunun adalet terazisi var. O teraziyi şaşırtmayın. Sizden biz torpil istemiyoruz, bir şey istemiyoruz. Biz Fenerbahçe ve Galatasaray'a tanıdığınız hakkı camia olarak bizler de istiyoruz. Umarım bu kararınızla alakalı muhtemelen bu konuşmalar size gidecektir. Çünkü danışmanlarınız var.
Kesin.
Her konuşma, her şey muhtemelen size bilgilendiriliyordur. Çok Beşiktaş camiası da çok sert tepki göstermeli. Yani yazılı olarak, sözlü olarak çok sert tepkiler göstermeli.
Hı hı.
Başkan çok sert konuşmalı. Çünkü bu gerçekten mesela başkanı da çok zor duruma düşürüyor.
Tabii ki de.
Kendi camiasında başkanı da zor duruma düşürüyor bu. Yani ya Sayın Serdal Adalı neden mesela bu konuyla uğraşsın abi?
Çünkü başkan hesap verecek yani.
Başkan neden bu konuyla uğraşsın ya? Beşiktaş'ın bu kadar problemi var.
Neden mesaisinde burada harcasın?
Önünde emsal bir karar var. Neden mesai biz? Acaba Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı bu kararı değiştirecek mi? Acaba yabancı hakem mi olacak? Bu konuda yazışmalar yapacak. Niye Beşiktaş camiası, Beşiktaş kulübü sizin vermiş olduğunuz kararla alakalı mesai harcayacak ya? Ya neden harcayacak abi? Bizim daha önemli konularımız var. Bizim Bankalar Birliği problemimiz var. SPK problemimiz var. İşte bizim oyuncu problemimiz var. Bizim iç problemlerimiz var. Biz bunlarla ilgilenmemiz gerekirken Türkiye Futbol Federasyonu ile ilgileniyoruz. Neymiş? Acaba yabancı hakem olacak mı? Yerli hakem olacak mı? Yabancı hakem olacak kardeşim. Yabancı hakem olacak. Sen Fenerbahçe ve Galatasaray'a bu muameleyi yapıyorsan, bu inisiyatifi kullanıyorsan Beşiktaş'ı da kırmayacaksın. <clears throat> Beşiktaş diyeceksin ki Beşiktaş istiyor. Beşiktaş Galatasaray derbisine de koyacağız. Alt liglerde önemli maçlar var. Onlara da vereceksiniz. Çünkü Türk insanı, Türk futbolu, Beşiktaş taraftarı Türk hakemlerine güvenmiyor. Türk hakemleri çok kötü performans ortaya koyuyor. Alın gördük işte abi. Dünkü Zorbay Küçük'ün performansını gördük. Sizler de gördünüz, bizler de gördük. Immobile'nin pozisyonunu göremeyecek kadar kötü hakem. Kötü hakem. Yayıncı kuruluş. Sana da atlayayım. Dur devam edeyim. Aldım gazımı. Abi Galatasaray'ın pozisyonlarını 10-15 kere gösteriyorsun. Galatasaray'ın penaltısını veya verilmesi ihtimali olan pozisyonlarını 10-15 kere gösteriyorsun.
Hı hı.
Arda arda bastın. Arda arda bastın bak son maçta. Abi Immobile'nin pozisyonunu kaç kere gösterdin ya? Kaç dakika sonra gösterdin?
Kaç dakika sonra gösterdin ya? Pozisyon geçti, oyun oynamaya başladı, Immobile'yi gösterdin. Bir kere, iki kere, taç atı üç kere. Babacım Galatasaray maçını açın ya. Açın Galatasaray maçını kaç kere gösterdiniz bakın. Pozisyon oldu Serkan. Muhtemelen şeyindi bu Alper Barış neydi? Barış Alper miydi?
Barış Alper Yılmaz.
Barış Alper'in pozisyonuydu. Abi pozisyon bitti. Arda arda tekrarlar girmeye başladı pozisyonla ilgili. Arda arda. VAR'a diyor ki yayıncı kuruluş gör.
Tabii canım.
Gör diyor bak gör pozisyonu gör diyor VAR'a.
Mesajı veriyor.
Baba Beşiktaş'ta niye böyle şeyler olmuyor ya? Beşiktaş'ta neden bunları yapmıyorsunuz yayıncı kuruluşu ya? Immobile'nin pozisyonunu taş çatlasın pozisyondan sonra bir kere gösterdin sonra kayboldun abi. Bu kadar kritik bir pozisyonu. Pozisyon geçtikten sonra 3-4 kere gösterdin.
O da zaten artık pozisyonu müdahale etme gibi bir şans kalmadığında.
Ya bitti ya, pozisyon geçmiş ya. Pozisyon gibi ya, insanları salak yerine koyuyorlar Serkan. Bakın sizin sandığınızdan daha zeki insanlarız. Beşiktaş taraftarı daha akıllı taraftar. Her şeyin farkında. Yapmayın bunları bak, yapmayın. Yapmayın ya. Yapmayın. Adaletli olun. Eşit olun herkese. Biz isterseniz sonuncu olalım. Ama adaletli olun. Biz diyelim ki adaletli iş yapıldı.
Eşit şartlarda yarışalım.
Eşit şartlarda yarıştı. Kötü kadro kurduk. Kötü performans koydu futbolcularımız, teknik heyetimiz diyelim. Ama baba biz sizle savaşmaktan takım içini unuttuk ya.
Ben de son olarak şunu söyleyeyim. Süper Lig'de yerli hakemlerle düzen devam ederken Galatasaray camiasının, Fenerbahçe camiasının taleplerine karşı gelemediniz ve yabancı hakemi bir kerelik adı altında buraya getirdiniz. Beşiktaş camiası da şu anda aynı eşitliği istiyor. Galatasaray ve Fenerbahçe ile oynayacağı maçlarda yabancı hakem istiyor. Çünkü zaten geçmişte çok örneğini gördük. Yerli hakemlerle, Bülent Yıldırımlarla Beşiktaş derbilerde nasıl doğrandı bunu çok net gördük. Son olarak TFF'ye şunu söylemek istiyorum. Beşiktaş ağır taştır. Altında kalırsınız. Lütfen kararınızı da buna göre verin. Adaletli olacağınıza seçim sürecinde inandık. İnşallah bundan sonrasında da size inananların,
Şu an
inşallah geri plana atmazsınız diyeyim.
bu arada bu bant yayını olacak.
Hı hı.
16:53 saatiyle Beşiktaş Kulübü'ne hala cevap gelmemiş.
Hı hı.
Şimdi yazıştım.
Şu anda da teyit geldi.
En son karar vermedik denmiş. Beşiktaş Kulübü hala cevap bekliyor. 16:53
11 Mart Salı günü 16.53 itibariyle Beşiktaş Kulübü'ne halen Türkiye Futbol Federasyonu'ndan bir dönüş olmamış. Bunun da altını çizmiş olalım. Var mı başka bir mesaj?
bir mesaj vardı, onu okumayayım.
Tamamdır.
Yani bunun tepkisi çok ağır olacak.
Eğer yerli hakem olsa Beşiktaş'tan çok ağır tepki gelecek. Onu hissediyorum. Çünkü yazıştığım biri şimdi önemli biri. Ağır bir tepki gelebilir Beşiktaş camiasından. Buradan kendi camiama sesleneyim. Ben bu ailenin ferdiyim. Beşiktaşlıyım. Elhamdülillah her yerde söylüyorum. Lütfen bu konuda kulübümüzün yanında olalım. İç savaşı bırakalım. İç çekişmeyi bırakalım.
Günbirlik olma zamanı.
Gün birlik olma zamanı. Bakın puan farkı kaç olursa olsun. Kaç olursa olsun. Biz Gaziantep'te yenilmiş olalım. Bunları biz kendi aramızda çözeriz, eleştiririz. Bunlardan yana sıkıntı yok. Ama dışarıya karşı camia olarak lütfen tek yumruk olalım. Refleksimizi gösterelim. Herkes, muhalefeti, destekçisi, herkes birleşmeli bu süreçte. Bakın burada bu savaş Beşiktaş'ın savaşı. Bu savaş Beşiktaş'ın savaşı. Beşiktaş hakkını arıyor şu anda. Beşiktaş hakkını ararken lütfen herkes, buradan abilerime, kardeşlerime, dostlarıma, düşmanlarıma, sevmeyenler de var abi, beni herkes seviyor diye bir şey yok. Lütfen bu konuda bir olalım. Birleşelim. Ne gerekiyorsa yapalım. Space odası mı açacaksınız? Açın. Geleceğim. Sonuna kadar destekleyeceğim. Ama birleşelim. Çünkü bu savaş Beşiktaş'ın savaşı. Bu önemli bir süreç. Beşiktaş bugün yabancı hakemi bu maça atatmalı.
Kesinlikle. Son olarak Bankalar Birliği konusunu sormak istiyorum abi sana. Bir sermaye arttırımı da yapıldı. Ben geçtiğimiz haftalarda basın toplantısında Sayın Başkan'a Bankalar Birliği konusunu sorduğumda konsorsiyumdaki bütün bankalarla görüşüyoruz. Mayıs ayına kadar bu problemi çözmek istiyoruz demişti. Bankalar Birliği konusundaki son gelişmeler neler?
SPK arttırımını ben yaklaşık 2-3 ay önce söylemiştim.
Evet.
Beşiktaş SPK arttırımına gidecek demiştim. Gitti. Hayırlısı olsun. İnşallah oradan gelecek olan para da büyük bir ihtimal Banka Birliği'ne kullanılacak diye tahmin ediyorum. Düşünüyorum. Başkanla bu konuyu konuşmadım çünkü kendi konumuzu konuşamıyoruz şu anda. Yani Beşiktaş camiası olarak kendi problemlerimizi konuşamıyoruz.
Ne yazık ki.
Türkiye Futbol Federasyonu'yla uğraşıyoruz. Yani bütün işi gücü bıraktık. Yabancı hakem atanacak mı atanmayacak mı? Yabancı hakem atanmasa yönetim tepki alacak. Camia olarak diyecekler ki lan bak camia olarak Türkiye Futbol Federasyonu takmıyor bunları, dinlemiyor.
İstediği kararı verdi diyecekler.
Yani artık bunun savaşına girdik
Hatta ne diyecekler biliyor musun? Galatasaray camiasının istediği oldu diyecekler.
diyecekler ki bence de öyle oldu. Ben de öyle oldu diyeceğim.
Aynen öyle.
Ama o yüzden SPK arttırımı ile ilgili bunlar önemli konular. Beşiktaş biliyorsun SPK'ya bağlı bir şirket.
Tabii ki.
Çok fazla detay bilgi bilmiyorum ama camiamız için hayırlısı olsun. İnşallah bu para, gelecek olan bu para, bahsedilen bu para Banka Birliği'ne kullanılır.
Bankalar Birliği'nde kullanılır.
Beşiktaş da rahat bir nefes alır çünkü Beşiktaş'ın tek kurtuluşu Serkan Banka Birliği'nden çıkması.
Beşiktaş'ta bir can suyu olur. Bunu seçim sürecinde de çok konuşmuştuk.
Hep söyledim sana, o zaman da söyledim. Banka Birliği'nden çıktığımız zaman en azından gelecek olan gelirlerin %50'si bankaya kalmayacak.
Tamamını kullanabileceğiz artık.
Tamamen Beşiktaş kulübüne kalacak. Transferler Beşiktaş kulübüne kalacak. Sponsorlardan gelen paralar Beşiktaş'a kalacak.
Şu anda bilet gelirleri bile %50 %50 Bankalar Birliği ile paylaşıyoruz.
Hepsi gidiyor. Beşiktaş'ın şu an gelirlerin hepsinin %50'sini Banka Birliği alıyor.
O yüzden önemli bir süreç. Bir hatamız olduysa affola. Kırdığımız insanlar olduysa yayın esnasında kusura bakmasınlar. Kendinize çok iyi bakın. Abone ve beğeni çok önemli arkadaşlar. Beğeni atmak bizlere, kanalımıza destek veriyor. Bizler de burada en azından elimizden geldiğince camiamızın, kulübümüzün yanında olmaya çalışıyoruz. Abone ve beğeni işlemini hallederseniz çok mutlu oluruz. Sizler de mesela hakem konusunda, yabancı hakem konusunda yorumlarınızı atın.
Yorumlarda buluşalım.
Hepsini okuyorum ben. Yorumların hepsine bakıyorum. Canım sıkılıyor. Sahurda açıyorum. Yorumları okuyorum. Bir hatamız olursa affola. Sizleri çok seviyorum. Goldcar'a teşekkür ederiz desteğinden dolayı. Sözü sana vereyim, sen bitir.
Tamam. Evet, Goldcar'ın katkılarıyla gerçekleştirdiğimiz bu yayınımızda bu haftalık sonuna geldik. Özellikle hakem faciasını ve yabancı hakem tartışmalarını ele aldık. Bizleri izlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ederiz. Önümüzdeki hafta yeni bölümümüzde yeniden karşınızda olmak dileğiyle. İyi akşamlar.